Sayın seyirciler, şimdi bir deniz yıldızı görüyorsunuz.
Oo. Bırak bırak yürüsün bir Fırat.
Canlı ayaklarını göster. Görün nasıl canlanıyor ayakları.
Göster. Bak bak. Ee, ağzı gözü nerede ki bunun?
Yok ki.
Oğlum muhakkak vardır.
Hayır, böyle bu tek hücreli canlılar.
Baksana. Ay bir yürüsün, yürüsün.
Yürüyor.
Yürür, yürürken yürürken çekin.
Çok azıcık azıcık yürüyor.
Hiç görmemiş miydim Takdir abla?
Yo.
Ben de ilk defa gördüm.
Hiç böyle şey görmemiştim canlısını.
Canlısını görmedim.
Kıyıya kadar gelmiş ya böyle.
Takdir ablanın ayağının üstüne.
Hı.
Amanın vallahi.
Aa, ölürüz.
Etlerim kopar.
Biraz daha durursa ölecek ha, atayım denize.
Ha, atla.
Şuraya bir koy Fırat.
Ee, sakın. Orada kal.
Anne korkuyor da.
Lütfen.
Aman ne olur lütfen.
Aman. Bacaklara bak. Kırk ayak bacağı gibi.
Kızlar gülümseyin.
Fırat telefonumu ver tamam yeter. Ver bana kapatma.
Bana bakın.
Ver bana kapat.
Tamam. Tamam.